Alo Bedirhan. Oğlum paran var pulun var. Yaşa hayatını. Bizi bulup ne yapacaksın? Hayır. Sizi bitireceğim, and içtim Koreli'ye bu cehiller. Bir yerime çip mip taktı bunlar kesin. İnşallah deri altıdı. Aha. Zaten bir kulağımın arkası kalmıştı. Göndermeli çip takmışlar amına koyayım. Burası erkeklerin. Sen erkeksin değil mi? Küstü. Çipi bulduk da çocuğun götümü görmesi iyi olmadı tabii.
Lan kozumun malı. Komadan kurtulalı yıllar oldu. Hala yok Amerika'nın oyunu var. Yok millet birbirini doğuruyor. Yok asgari ücret bir gıdım falan diyorsun. Hayır kanıtın da yok. Garip olan da omzundan vurulup 2 sene komada yatan bir sen varsın dünyada oğlum. Amirim tamam. Sal yemeği yiyek ya. Bedirhan abi herifi bulamadık.
İyice baktınız mı?
Kuzey Kore hariç her yere baktık vallahi.
Orada adamı sikerler zaten, boş ver.
Vallahi metro, tramvay hatta metrobüse bile baktık yok. Sonuçta dar gelirli hep metrobüse biniyor.
Avrasya Tüneli.
Orası pahalı zaten. Fakirin ne işi var abi orada?
Bu ara yarışmacı topluyorlar Tahsin. Bulun o adamı. Malımı mülkümü bu işe yatırdım. Bulun. Gerekirse şehirler arası otobüs terminallerine bakın.
Bedirhan abi bakmaya devam dedi.
Ya abi adam delirmiş. Yok işte takım elbiseli biri.
Bakacağız işte hem de sabah 6'dan akşama kadar.
Vallahi Squid sikse de beni kurtulsam çıldıracağım artık. Bedirhan abinin parası var tamam anladık da yani mal gibi gece gündüz metrolarda bekliyoruz.
Adam bulana 1 milyar won verecek geri zekalı.
Anasını damda gördüğüm. Bas bas Necati bas, metroları yalayacağım. Arkadaşlar metrolarda duraklarda tam olarak bu giyinişte bu tipte birini arıyoruz. Fotoğrafını çekin aklınızda kalsın.
Tipi tam böyle mi acaba?
Ben sinematik çek. Güney Kore'nin yarısı böyle amına koyayım. Abi vallahi ilk başta paradan ötürü bir gaza geldim de yok işte öyle bir adam. Anam. Aa,
Bedirhan abi adamı bulduk vallahi bulduk.
ne diyorsun?
Bulduk diyorum abi, çekik gözlü bir adam.
Lan Kore'nin hepsi çekik gözlü.
Yani tamam da demek istediğim...
Kaybetmeyin adamı, takip edin geliyorum. Abi koşeyi döndü.
Gördüm gerizekalı.
Abi gitmesek mi? Bedirhan abi halletsin.
Niye korkuyorsun oğlum?
Bende fıtık var, kavga edemem.
Bende de basur var.
Ne alaka şimdi ya?
Adamın bizi siktiğini düşün. Yürü yakalayalım şunu yürü.
Basur'la ne alakası var ya? Abi sana dedim bu bizi siker dedim ya.
Sikmedi ama bak yaşıyoruz yani henüz.
Arkadaşlar selamlar. Şimdi sizinle bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun adı Her Canlı Bir Gün Ölümü Tadacaktır Velet Dalin Amin.
Dalin abi.
Bende fıtık var abi ne olur. Yo yo seks yok, rahat ol. Kafanıza sıkacağım, hepsi bu. Sami bizim adamlar ortalıkta yok, kesin öldüler. Işıklar niye yanık? Hoş geldin Bedirhan. Her yerde beni arıyormuşsun, hayırdır? Halini hatırını soracaktım. İyiyim sağ ol. Annenin. Son gördüğümden bu yana bir özgüven oluşmuş sende. Türkler nasıl der? Parayı bulunca götün kalkmış. Bu iş böyle gitmez. Bu yapıyı bitirmeye and içtim. Fenerliyiz galiba. Hayır CHP'liyim. Seninle bir oyun oynayalım mı? Ne oynuyoruz? Kafamıza sıkacağız işte. Ya hak.
Aha yaşıyorum. Bedirhan biliyor musun? Sendeki şans Ali Koç'ta yok. Niye, o da mı rulet oynadı? Yok, Fener'in başkanı oldu. Hanımefendi, hanımefendi. Burada uyumak yasak. Otopark burası. Alo. He uyandı. Günaydın bacım. Otopark burası. Burada uyumak yasak. Araba benim ama. Otoparkta benim amına koyayım teze bak. Uyuma burada. Kuzey Koreli midir nedir? Cebine bakayım. Aha Squid kartı.
Elleri göreyim elleri. Eller, eller, eller. Lan öldürdün mü adamı? Tutuklusun.
Sen de tüplüsün. Ne tüpü lan, ne oluyor? Yangın tüpü abi. Ben senin adına çalışıyorum Bedirhan abi, Saffet ben. Ben bu oyunu bozacağım polis. Beni durduramazsın.
Ben de sana yardım edeyim.
Abi sakın. Bunlara güven olmaz. Yarın götünü siktirir bu.
Ne alakası var lan?
İlk sezon VIP'ler sikiyorlardı bunu Bedirhan abi. Son anda kurtuldu, güvenme. Eğer bana yardım ederseniz bu paradan istediğiniz kadarını sizinle paylaşırım.
Sana para için yardım etmiyorum.
Bazı ülkelerin dış borcu duruyor şurada amına koyayım. Hangi ülkelerin? Söyleyeyim de siksinler beni değil mi? Bunlar da silahlarımız. Ekip kurup baskın yapmalıyız. Bu arada sen de polislikten istifa etmen lazım.
Tazminatım yanar ama. Ay pardon, tamam başka yerde ölürüm. Hanımefendi, oyuna davetlisiniz. Ama üçgen olarak.
Patron vallahi delikli bir kostüm giyelim. Pişik oldum bunun içinde.
Patron ben istifa ediyorum. Sen dün intihar etmedin mi? Nasıl iyileştin hemen?
Kendimi parmakladım. Öyle kusuluyor mu ya? Bedirhan abi bak buranın bütün kolonları kestirmişsin. Yarın bir gün gelir market açarlar buraya ha. Abi sanki burada yoklar ya.
Sen önünü nasıl görüyorsun oğlum?
Atın ağzından.
Aha beyler, maskeli adamlar içeri girdi.
E burada herkes maskeli ama. Bedirhan benimle gel. Kanka Bedirhan abiyi götürüyorlar kanka.
Nerede nerede?
Ajda Pekkan maskeli bir kadının ananı. Selamun aleyküm Bedirhan. Siz bittiniz oğlum, hepinizi bitireceğim. Nasıl? Şu an bilmiyorum ama bitireceğim. Görmeyeli konuşman bile değişmiş ha. Sayemizde adam oldun. Sünepe'nin tekiydin.
Takip ediyor musunuz beyler? Ediyozduk. Ediyozduk. Tamam ben takipteyim diyeceğim, değilim. Bedirhan Muharrem İnce'sin oğlum artık.
Nasıl?
Yapayalnız.
Bana bak domuz. Al beni oyna. Tekrar oynayacağım. Oha. Demin oyunu yok edeceğim diyordun lan. Ne değişti Feyzioğlu? Omurgam. Al beni oyna. İyi gel göre benimkini kodumun neosu. Ya şu sisi vermeyin ama. Temden gidelim. Squid. Evet içerideyim. Numaram aynı. Mekan aynı. Kalebodurlar değişmiş o kadar. Evet sevgili yarışmacılar mı desem, geri zekalılar mı desem bilemedim. Her neyse hepiniz hoş geldiniz. Yine heyecan dolu bir sezonla karşınızdayız. Bedirhan ne haber? Niye geldin oğlum tekrar? Deli mi sikti amına koyayım? Bakar mısınız? Buyurun hanımefendi. Yani bizi bayıltıp getirmek zorunda mıydınız? Amına koyayım ben de konuşan kadın arıyorum, adammış. Nasıl getirecektik? Özel uçakla mı oğlum? Niye yüzünüz gizli birader sizin, hayırdır? Yani bu şekiller, şukurlar, bayıltmalar falan terbiyesizlik yani.
Benim cüzdanda 50 TL vardı. Cüzdanımı ne yaptınız lan ibneler?
Bakın şimdi atar gider yapıyorsunuz ama bir oyun sonra önümde secdeye yatarsınız. İnanmıyorsanız Bedirhan'a sorun. Bilmiyorum da beni soyup bunları giydirmişsiniz. Mememi götümü gördünüz bedava. OnlyFansçı mı lan acaba?
Nike mı lan bu?
Kare abi sana basınca şut çekmiş oluyor muyuz? <laughs> Sikerim ben bunları ha.
Abi sakin ol.
Lan hepiniz bize muhtaçsınız aç köpekler. Alayınızın dışarıda borcu olduğunu biliyoruz. Mesela Kim Yan-woo'nun 20 milyon, Çin Chan Cho'nun 400 milyon, Siksakson'un 800 milyon, Sıtkı'nın da 10 milyar won borcu var.
Kim lan o?
Kaç TL? 10 milyar won kimi siktin amına koyup? Ne bakıyorsunuz amına koyup? Benim evet. Ne var yani, olamaz mı?
Lan Bekir, sen niye geldin buraya?
Ananı satayım. Anne senin burada ne işin var? Squid yapacağız biz. Geçenkinin aynı form. 3 maddeli. 3 yazıyor çünkü oradan anladım yine. O zaman imzalarım.
Ay sen rapçi Taco değil misin?
Ay evet.
Sefo, Bedo, Reko, Ceko ile single yapmışlardı en son.
Ay evet, Ay hadi selfie.
Selfie, selfie, selfie.
Arkadaşlar toplu çektirmek yasak.
Ay ne olur bir tane çektirsek.
Nine. Arkadaşlar bunlar Alman herhalde. Çıkışta çekiniriz.
Bekir, İbne mi şu?
İbne değil anne. Trans Birey Plus. Galip niye buraya geldin oğlum?
Valla kanka dışarıda avret yerinde şemsiye açıldı. Öyle borcum var.
Bundan sonra hep arkamda duracaksın tamam mı Galip?
Oğlum sen de ne adamsın ya. Telaş yapma tamam zındık.
Aha Bedirhan abinin sinyali orada. Lan bu Bedirhan abi değil. E takip cihazı burayı gösteriyor. Yoksa bunun içinde mi? Aha vallahi burada. Nereden buldun lan bunu?
Bedirhan ne yapıyorsun lan?
Anam takip cihazını çıkarmışlar. Şimdi sıçtım. Evet geldik yeni sezonun klasikleşmiş ilk oyununa. Oyun basit. Kırmızıda kıpırdayan eleniyor. Evet hadi bakalım. Nuran çay koy, oyun başlıyor. Arkadaşlar sakın hareket etmeyin bak direkt öldürüyorlar.
Ne diyor lan bu?
Ne öldürmesi kardeşim ya?
Benim götümü görmüşler abicim, sen ne diyorsun be?
Lan implantımdaki takip cihazını alan senin götünü sikmiş bile olabilir. Bak kıpırdamayın, çok ciddiyim ne olur. Bedirhan tamam geç yerine. Hadi oyun başlıyor. Allah Allah ya.
Kambur götüne bindim. Yarı yolda indim. Senin için diyorlar. Götü sakız çiğnesin.
Kıpraşmayın.
Yeşil yeşil gözlerin. Yere gelsin dizlerin. İki sokup bir çekeyim. Malafat görsün gözlerin.
Aynen böyle devam arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim yo. Boynunda arı var kız.
Ay arı.
Ay kıpırdadım.
<laughs> Şimdi anladınız mı at kafaları? Kıpırdamayın diyorum.
Anam gerçekten ateş ettiler.
Nokta mermisi bitmiş counter gibi kaçıyoruz amına koyayım.
Kaçın lan kaçın. Bedirhan bundan sonra beni sik yine de arkandan ayrılmam. Bak siklene ayrılmam.
Ra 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 ra.
Bunlar insan değil, gözünden ateş eden oyuncak mı olur ya?
Ne oldu lan makatına soktumun malları? Dur dur. Abi sana basınca şut çekmiş oluyor muyuz diyen dingil nerede? Aa ölmüş galiba. Kim kime çekti kardeşim şut? Neyse sonuç olarak 91'iniz elendi. Yani öldü. Geriye kaldı 365 kişi. Yani bu ne demek? Her gün biriniz bayram etsin sikimiz amına koyayım.
Oğlum lütfen bizi öldürmeyin. Allah rızası için. Salın bizi ne olur kurban olduğum kare oğlum.
Kara abi ne olur abi.
Abi çıkar taşıyağını gargara yapayım,
Tövbe edeceğim, ne olur
Götünü sikmenin
sal bizi abi.
abi çıkar bizi.
ölürüm abi. Bak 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 bak. Ne demiştim ben? Ya öyle secde edersiniz işte. Neyse hadi oylayın bakalım, tamam mı devam mı? Arkadaşlar arkadaşlar. A dostlar. Hayıra basacaksınız ve buradan çıkacağız. Lütfen bakın, birçok ülke evet dediği için bu noktada. Niye seni dinleyelim lan Mabel Matiz? Aynen hepimize panik yaptırdın, ölüyorduk.
Doğru konuşun, adam hayatınızı kurtardı.
He, Bedirhan yüzünden korkudan altına sıçıyordu arkadaşım.
Abart amına koyayım.
Ne abart oğlum, adamın götünden çevirmeli bağlantı sesi geldi. Ne anlatıyorsun sen? Bedirhan, millete müdahale etme, oylama bitsin. 5 dakika sonra. Canlarım, durum berabere. Son oyu 01 numaralı arkadaş verecek.
Yürü Adanalı hadi be.
Sende R yok Adanalı, hadi.
Evet bas geç.
Evet de evet de.
Hayıra bas kurban olayım. Oley be.
Helal be, helal bravo.
Kendimi muhalif seçmen gibi hissediyorum amına koyayım.
Abi kaybettik ya.
Kırmızıyız bir de. Şimdi sıçtın Bedirhan.